Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün ets 2 1.40 sürümünde çok harika bir araçla beraberiz. Konunun başlığından ve direksiyondan da görmüş olduğunuz gibi BMC Fatih kamyon kullanacağız abi. Bende de bunun kamyoneti var biliyorsunuz BMC'nin. Videoya geçmeden önce hemen kısa bir çekilişimizi yapalım arkadaşlar. Bir önceki videodan kaynaklı olan çekilişimizi yapalım. Arkadaşlar üçlü dorse karlı video modumuzdaki yorumlara bakalım. 237 tane yorum var. Rebel senin burada bir pistin yok deme lan gene. Bir bakayım da.
Yok yok, bu sefer yetişemedim.
İyi güzel. Ağırlık sana da bir like attım. Berkay mı lan? Aa, Berkay renk gelmiş. Şimdi arkadaşlar buradan şunu alalım, kopyalayalım.
<laughs>
Türkçe diline çevirelim. Yorumlara yanıtları dahil et dediğimizde 237 tane yorumu aldık. Çekilişi başlat diyoruz. Kime çıkacak bakalım abi. Kim bu? Nasıl indirilir?
Nasıl indirilir?
Kralsın abi demiş. Eyvallah kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Bu arada hesabı da bu arkadaşımızın. Discord'a gelip moderatörlerimizden kodunu alabilirsin kardeşim. Hayırlı olsun, güle güle kullan. Hadi şimdi yavaştan videoya geri geçelim. Arkadaşlar az önce bahsetmiş olduğumuz gibi bir tane BMC'nin kamyonu var altımızda. Ben bu arabayı bu arada inanılmaz ötesi sevdim. Çok mükemmel bir araba. Araba diyorum çünkü kamyon.
Mükemmel.
İçine baktığın zaman fiyakalı gibisinden bir tane şeyimiz var abi. Gördüğünüz gibi üst tarafta. Alt tarafta kaderimsin yazıyor ve ben bunu bizim BMC'ye de yaptırmak istiyorum bu arada. Yaptıracağım da. Yaptırınca videosunu Instagram'dan paylaşırım. Takipte kalın. İç tarafında yine böyle arkadaşlar perdelerimiz, aksesuarlarımız, fırfırlarımız falan mevcut. Abi çok güzel ya. Şurada zopçuk.
Hı, bence değil.
Zopçuya bak. Abi çok güzel. Ben şu an acayip düştüm buna ya. Bizim Yüksel var ya, bizim Yüksel. Bizim Yüksel olacak şimdi var.
Hı.
Aklını yitirirdi ya. Abi bana ver, abi bana ver diye bas bas bağırırdı. Bar bar bağırırdı. Yavaştan çalıştıralım. Araç şu an ağzına kadar yük dolu. Aracın çalışması bile de efsane ya. Gerçek bir BMC'sin sen ya. Ön tarafta bir skandal yazımız var. Yan tarafta giydirmelerimiz ve aracımız gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz ötesi bir araç.
Kandal.
Bunu mod bayisinden bu şekilde arıyorsunuz arkadaşlar. Çekici yöneticisinden çekici galerilerine geliyorsunuz. Herhangi bir mod bayisinden direkt BMC'yi özelleştir deyip buradan farklı modlarına bakabiliyorsunuz. İki farklı şasi seçeneği var arkadaşlar. Bir çekici bir de kamyon şasi seçeneği var. Ben kamyonu tercih ettim çünkü bende bunun bir de kamyoneti var biliyorsunuz. Kamyonetini kullanıyorum ben. Bir de kamyonunu kullanmak istedim. Hep hayal etmişimdir. Çocukken içinde oynardık biz bunu. Sağ 1 Ü, sağ 2 Ü, sağ 3 Ü. Bak gerçekten de bunları böyle yazıyorlar ha. Arabayı indirdikleri zaman karışmasın diye. <laughs> Abi çok gerçekçi yapmışlar ya. Burada motor seçeneklerinde ekstra bir şeyler yok arkadaşlar. İç dizaynda da farklı bir şey yok. Boya seçeneğinde arkadaşlarım boyasını değiştirebiliyorsunuz. Böyle yapınca da araba hiç özelliğini yitirdi ya. Onun dışında dış aksesuar seçenekleri var arkadaşlar. Kamyon yaptığınız zaman içerisine yük yükleyebiliyorsunuz. Sarı ve yeşil olarak iki farklı yükümüz var. Eğer yük yüklemek istemezseniz arkasını kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Çatal olan nakliyatı da görüyorsunuz. Nakliyatta güvenin tek adresi.
Nasıl bir reklam yaptık ya. Bunun dışında çekici şasisini aldığınız zaman arkadaşlar size şöyle bir özellik göstereyim. Ön taraftan bakıp arkadaki yük seçeneğini tıkladığınız zaman bir tane JCB kepçe, bir tane de daha büyük, ne diyorlar buna, ondan işte daha büyük işte bunun. Ekskavatör mü diyorlar, öyle bir şey galiba. Bunu taşıyabiliyorsunuz. Şu anda biz normal yük aldık. Arkadaşlar biz yük götüreceğiz. Buradan Edirne'den İstanbul'a doğru gideceğiz bu araçla. Bu arada arabanın sürmesi gerçekten çok keyifli. Yavaştan yolumuza çıkalım. Arabanın motor sesi inanılmaz derecede gerçeğe yansıtıyor bu arada. Hani ben bu kadar gerçekçi başka bir ses duymadım. Hani ses modlarını da çok denedik ama bu kadar gerçekçisini duymadım. Arabanın sürüş hissiyatı falan, yolda gidişi, tutuşu vesairesi her şeyle dört dörtlük olmuş. Bu arada bu mod bana indirme linki olarak geldi arkadaşlar. Yapımcıların olduğu link gelmedi. Eğer yapımcıları modunu tanırsa muhakkak iletişime geçsinler. Kendilerinden bahsetmek de isterim. Rebel mükemmel ya.
Hı, mükemmel mükemmel.
Ya ben aşık oldum şu an. Ben düştüm. Şurada kaderimsin yazısı var ya, beni bitirdi. <laughs>
Ben bu kafaya giremiyorum tatlım, ben Volvo'cuyum.
Abi BMC ya. Ya sen BMC'sin, kendine gel. Kapışık seni. Bu gerçekten hastalık arkadaşlar.
<laughs>
Yani bu kamyon olayı gerçekten hastalık. Bir süre sonra böyle aptala bağlıyorsunuz ha. Şöyle sol sinyali verin.
Yani kabul ediyor var da hoş yani.
Ya sinyaller falan gerçekten çok gerçekçi. Benim BMC'nin göstergesi de buna benziyor. Böyle sadece fazladan şeyleri yok. Nedir onun adı? Gösterge panelleri yok. Yağ basınç barları falan. Bir hararet barı var. Bir de şey, nedir onun adı? Diyemedim. Benzin barı var. Benzin barı zaten sürekli dipte. Mazot barı. Bir de hararet barı var. O da hep yüksekte. <laughs>
<laughs> BMC'nin olmazsa olmazı.
Tabii canım, yani mükemmel ya. Şu an şu hissiyat var ya. Bu arada benim BMC'nin direksiyonuyla aynı direksiyon olması peki. Ya gerçekten şu o direksiyonu tutasım var. Şu kenarlarından şöyle yakalayıp şöyle şöyle oynatasım var şu an.
Bu arada TikTok'tan bizleri takip ederek BMC videolarına çok daha hızlı erişebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Orijinal BMC.
Evet, gerçekten BMC videolarımız çok ciddi izleniyor arkadaşlar. Bu arada 30.000 40.000 izlenen videolarımız var yani BMC videolarında. Ben hayret ettim. Şuradan Kantar'a da bitirecekmişiz. BMC dediğimiz gibi arkadaşlar TikTok'tan izleyebilirsiniz. Sürekli olarak atıyorum. Hani sürekli olarak da yolculuk yapıyorum zaten BMC'den. Manyak gibi şehirler arası tır şoförüne döndüm anasını satayım BMC'de.
BMC'ye de tır demez.
Şşş. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma.
O terbiyesizliği sen yaptın, kusura bakma.
Büyüyünce yavru şey olacak o. Tır olacak.
Büyüyünce tır olacak ablası.
<laughs> Ege de buradaymış ya.
Aa, o Ege miydi lan?
Ege.
Biz her zaman pusudayız.
Ege.
Ha vallahi oy Passat nasıl geçti sen kuzu? Ölüyordun az daha, altında eziliyordun. Vallahi var ya BMC oğlum bu başka bir şeye benzemez. Koydu mu adama imana getirir ha.
<laughs>
Yani ben bir defa ay gerçekten adamı imana getirir.
Çok komikti.
Bir gün size ben bir olay anlatayım arkadaşlar şu anda. Bundan 6 ay mı 7 ay önce kadar böyle bizim Halit var, Civciv. Bu arada lakabı gerçekten Civciv onun. Onun
Ya bir ara senin de lakabın civcivdi, hatırlatırım.
karıştırma. Neden unutulmuş şeyi açıyorsun ya?
Karıştırırım. Karıştırırım. Yok mu yorumlara civciv diye yazmanız? Yok mu akmanız?
Yok. <laughs>
Bence var.
Neyse abi. Civciv'in yanına gidiyorum, tamam mı? BMC'yle gidiyorum. Araç yok. Üniversitenin oradan da böyle bizim üniversitenin oradan sağa döndüm. Ha bak aynen şöyle. Bak gittiğim yol böyle bak. Şöyle göstereyim örnek işaret. Ha. Böyle sağ şeritten gidiyorum. İleriden de döneceğim, tamam mı? Böyle laps diye bu tarafa, sağ tarafa döneceğim. Şimdi sinyal verdim mi vermedim mi hatırlamıyorum. O aralar sinyalimin bir tanesi arızalı olduğu için çok fazla sinyallerle ilgilenmiyordum. Vermiş olabilirim de olmayabilirim de o işte muallak. Böyle döneceğim. Yan tarafta da böyle emniyet şeridi var. Biliyorsunuz arkadaşlar, emniyet şeridine geçip araba sağlamak yasak. Yani hatalısın, kusurlusun anlamına gelir. Neyse ben böyle gidiyorum. Selamünaleyküm dedim. Sağ tarafa bir döndüm. Ön tarafımda da bir tane araba yalpalayarak gidiyor böyle, bir sağ bir sola, bir sağ bir sola gidiyor araba böyle.
Biz de devir.
Bende bir şey yok ama hani bir sarsıntı bile yok. Ya hafiften böyle bir lık lık oldum ama ben bak böyle oldum bak. Böyle oldum hafiften ama. Bir baktım önümde ama önümdeki araba böyle arkadaşlar ya. Bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Neyse acaba dedim ben bu adama vurmuş olabilir miyim? Çünkü bu adam solumdan geçmedi. Önümde de yoktu. Bir anda önümde nasıl oldu bu? Şey kafayı hafiften çevirdim, bir baktım. Adamın arabasının sol tarafı yok. Araba Mercedes.
Mercedes.
He arabadan indim. Abi şöyle benim BMC'ye önce bir gittim. Sağ tarafına baktım. Benim evet BMC'nin sağ köşesiyle adama bir tıkılatmışım ben. Benim arabada bir şey yok ama 200 lira masrafı çıktı benim arabanın bu arada. Arkadaşlar Mercedes'in sayıyorum. Ön çamurluk, ön sol kapı, arka sol kapı, arka çamurluk ve arka tampon. Arka stoplar, camlar zaten patladı. Haşat, perişan, patates.
Mükemmel.
İndim.
E.
Kardeş dedim bir sıkıntı, bir rahatsızlığım var mı? Geçmiş olsun falan filan. Neyse çocuk indi. Beni tanıyormuş zaten. Şirketten dolayı falan. Daha önce girip çıktığım bir yerden tanıyor. Yoktu şöyleydi böyleydi falan derken. Adam diyor sen haksızsın. Hadi buyur buradan yak. Lan ben haklıyım. Ben sağa döneceğim. Sağ şeritten gidiyorum. Sen niye sağdan beni geçmeye çalışıyorsun? Solda da iki tane şerit var ha. Geçsene soldan, yürüsene gitsene. Neyse abi. Öteyi daha beri daha derken tutanakları tuttuk falan filan cart. Daha sonra ben ilgileniyorum olayla arka planla. Acaba diyorum kusur kimdi? Bana dedi ki sen dedi sinyal vermedin. Adam bana böyle deyince ben de dedim vermemiş olabilirim. Hani hatırlamıyorum, hakkına girmek de istemiyorum çünkü kul hakkı. Dedim kardeş o zaman dedim tutanaklara yazarım sinyal vermedim diye. Ama dedim ben hatırlamıyorum, babalı günah boynuna dedim ben buna. Tutanakları tuttuk. Kusur %50 %50 çıktı arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Benim aracımın hasarının yarısını ben karşılıyorum, yarısını adamın sigortası karşılıyor. Adamın aracın hasarının yarısını adam karşılıyor, yarısını da karşı tarafı benim sigortam karşılıyor. Daha sonra bir öğrendim ki adamın 27 bin lira masrafı çıkmış.
Abo.
Battın mı?
Ben mi? Ben ödemiyorum. 27 bin liranın yarısını ben ödüyorum. Ben ödüyorum diyorum. Benim sigortam ödüyor. Yarısını da adam kendi cebinden çıkarıp ödüyor. Yani olan adama oldu.
Peki gerçekten kusurlu muymuş?
Ya sinyal vermediğim için %50 kusur bende. Eğer ki sinyal vermedim ibaresini yazmasaydım oraya %100 kusurlu adam çıkacak. 27 bin lira adamdan çıkacak.
Yani ben yazmaz.
Ya hak kul hakkı şimdi.
Emin değilsem yazmaz.
Ya kul hakkı işte, ben giremedim, anladın mı? Babalı günah boynuna dedim, o da tamam dedi yani. Hak ona geçsin bana geçeceğine. Neyse daha sonra adama dedim ki ama bak tutanak tutulurken bir de ben insanlık ettim adama. Kardeş dedim bak senin masrafın çok fazla. Benim dedim şurada bir 300-500 liralık masrafım var. Gel dedim sen benim kamyonetimi yaptır. Hani ben de kazayı üstüme arayayım. Benim sigortam karşılasın senin arabanı. Mantıklı mı? Mantıklı. Yazık adamdan 27 bin lira para çıkacak. Hadi yarısını çık 13 bin lira.
Hı?
Yok dedi ben dedi yaptırmam zaten ben haklıyım dedi. %100 haklı çıkacağım. Tutanak tutalım dedi bu bana kaldırana kadar. Ama lan tut dedim. <laughs> 500 lira ödeyecekti adam 10 bin lira para ödedi ya.
Tutmuş ama başka bir şey.
Aynen. Ne?
<laughs>
<laughs> Rebel. Rebel.
BMC beni bozdu.
Rebel. Sen bu jargonları çabuk kaptın abla.
Yakında direksiyonda görüşürüz tatlım.
Ay eyvallah baba.
Alıştırma yapmak lazım.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar böyle bir olay oldu işte. O yüzden ben o günden sonra anladım ki BMC ile kaza yaptığım zaman bana bir şey olmayacak. Çok hani böyle artık böyle bir yere duvara muvara girmezsen falan. Enteresan insanlar var ya. İnsanlara insanlık yaptığın zaman insanlar insanlığını insanlık olarak algılamayabiliyorlar. Bu noktada insanlara insanlık...
Tam olarak burada araya giriyorum. Buraya izleyenler bir insan yazsın ya yoruma. Allah aşkına.
Benden mi bahsedecekler?
Bu nedir ya? İnsan, insan, insan. Bir cümlede 15 tane insan denmez.
Ama bak insanın insanlık yapıp da insan insanlığı kabul etmeyip insanı insanlıktan çıkarırlarsa bu sefer insan insanlık yaptığından pişman oluyor.
9 kere dedi. Ben saydım, siz de sayın yazın.
<laughs>
<laughs>
Yani ben insanlığımdan pişman oldum arkadaşlar o gün.
10. <laughs> Bir de öncesi var. 30 30 net 30.
İnsan counter.
Aa, Ege de söyledi. Tamam, bunu da koyun.
Lan
Aa, yorumlara yazın kaç kere insan demiş.
dinle dinle. <laughs> Kornaya gel lan. Telefon gibi çalıyor lan.
Canını alıyorlar.
Oğlum sen BMC'sin, nasıl kamyon sesi? Bu arada benim BMC'yi ilk aldım abi. Benim BMC'de bir korna var, tamam mı? Bak şimdi normalde BMC'yim, tamam mı? Şu arabalara göre büyüğüm hani. Sıkıştırmamaları lazım beni. Sıkıştıramamamaları lazım beni. Kaçmaları lazım benden mantıken. Bu da nasıldır? Kornaya basar, tamam mı? Dot diye bir ses çıkar. Adam ürker kaçar değil mi? Dayı BMC'yi aldım. BMC'de scooter motor sesi şey var. Kornası var. Basıyorum dit ediyor. Kimse beni galiye almıyor trafikte. BMC'yim lan, üstünüzden geçsem ikiye böleceğim sizi. Galiye alın.
Kantara gerek yok.
Kantara gerek yok mu? 109 euro geçiş ücreti nedir başkan ya?
Kendinize gelin ya. Ben gene de gireyim kantar tantar.
Bayağı iyi girdin.
Girerim bilirsin. Kornayı değiştirene kadar trafikte beni kimseye galiye almadı arkadaşlar. Şimdiki kornayla da araba böyle yaklaşıyorum, tamam mı? Dur şimdi bir tane araba görürsem göstereceğim. Böyle yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Kornaya bir basıyorum, tamam mı? Adam ne acayip aman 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 yapıyor, böyle oluyor. Arkadaşlar bu arada modla alakalı genel olarak konuşmak gerekirse aşırı derecede başarılı bir mod. Aşırı derecede keyif verici bir mod. Yani ben buradan bu arabayı binip Kirkenes'e kadar sürsem kaç saat sürer acaba? Yeni bir kariyer moduna başlayacağım. Sıfırdan başlayacağım. Her şey sıfırdan olacak. Herhangi bir şekilde ekstra hile falan kullanmadan sıfırdan bir lojistik firması kurup sıfırdan büyüteceğim. Benimle beraber başlamak isteyenler, abi senle aynı anda başlayalım. Hangimizin lojistiği daha hızlı büyüyecek, daha fazla büyüyecek diyecek olan arkadaşlarımız varsa yorumlara yazsınlar. Ben başlamadan önce Instagram'dan, Discord'dan, YouTube'dan vesaire duyurular geçeceğim. Ben diyeceğim şu tarihte başlıyorum. Benimle beraber başlamak isteyenler hazır olsun diyeceğim. Ayağınızı denk alın oğlum.
Varış noktası 1 kilometre ileride.
Gene konuştu bizim navig.
Sapağı da kaçırdı.
Sağa dönmen gerekiyordu.
<laughs> Navigasyonun trip atanını da ilk defa görüyorum arkadaşlar.
Geri gel. Geri gel.
Şoför gibi.
<laughs>
Ben geri gelirim gelmezse de.
Oo, bir de tak.
Ben geri gelirim. Bir dakika, nasıl navigasyonsun sen? Normalde ters yola girdiysem demen lazım ki 100 metre ileriden sağa dön demen lazım. Ama demedin.
Hı?
Geri gel ne lan? Hangi navigasyon geri dön lan deyip trip atıyor?
<laughs> Ben derim.
<laughs> Manyak mısın lan sen? Arkadaşlar bir gün bu arabayı da başka bir videoda çekici modunu, Monsieur.
Evet.
Çekici modunu da kullanacağım arkadaşlar. Onu da şeyde kullanacağım. Kirkenes maden yoluna indireceğim bu arabayı çekici moduyla. Single sürümde olacak arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü biliyorsunuz bu modu Kirkenes'te kullanamayız. Keşke kullanabilsek. Böyle salak saçma arabalar getireceklerine bir tane BMC getirseler. Çok mu şey istiyoruz, anladınız mı? Şerefsizler. Neyse gene de sövmüş. Her seferinde ben bu arabaları <laughs> sövüyorum yani. Arkadaşlar şu an itibariyle varış noktamıza da ulaştık. Şöyle güneş vururken ardından tepelerin selam vereyim tüm teletabilerin. Evet arkadaşlar Baltrak'a da geldik. Yükümüzü getirdik. Buradan Baltrak'tan dorselere yüklenip uzun yolculuğa çıkacak. Ülkeler arası seyahate gidecek malzemeler. Ben şuradan tırı da uzaktan göstererek size bir park edeyim.
Yani diyorsun ki şoförlüğüm konuşsun ben değil.
Bence sen de konuşma da benim şoförlüğüm konuşsun.
Ya kötü şoförsün kötü.
Ehliyetini bundan 20 yıl önce almış olan arkadaşımızın konuşmaları dinliyoruz.
<laughs> Ha.
45 yaşında olduğunu niye açıkladın ki?
Ya artık bilinmesi gerekiyor, anladın mı?
<laughs>
YouTube'a girecek çünkü. Gazozcunun dünyasıyla yolculuk yapacak.
Bunlar beni kıskanıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı da park etmiş bulunuyoruz. Mükemmel. Eğer simetri hastalığı olan biri varsa şu an can çekişiyor. <laughs> Abi modu dört dörtlük tasarlamışlar.
Mükemmel.
Ellerine kollarına sağlık yapan arkadaşlarımızın. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız bunu muhakkak bize belirtin arkadaşlar. Discord ve Instagram'dan da sizleri bekliyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Allah kahretmesin seni çocuk ya. Bu çocuk beni benden alıyor.
<laughs>
Nasıl hoşçakal lan o?